Herkese yeni bir vlogdan merhaba. İlkay Cansever'in YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz efendim. Benim kolyem mi dönmüş ya? Durun. Şöyle kolyelerim, takılarım güzel çıksın. Bugün sabah bir Reels çektim. Yaz alışverişlerimi açıyorum diye bir seriye başlamıştık. Onun 3. partında yeni yaptığım bu takı alışverişimin tamamını gösterdim. Bir önceki vlogda Nail amcaya gitmiştik. Orada bir takı alışverişi yapmıştım ya. Onların hepsini Reels'ta görürsünüz zaten. Taktığım her günde böyle üstümde görüyorsunuz. Onların çoğunu Nail amcadan alıyorum. En sevdiğim takıcım. Hatta şöyle çok güzel bir bileklik aldım. Şu bilekliğin güzelliğine bakın. O kadar ışıl ışıl duruyor ki. Valla kesinlikle bakın derim. Bugün ofisteyim. Bir iki saate kadar eve geçeceğim. Yeni vlogumu hemen editleyeceğim. Bir önceki vlogu editlemem lazım ama yeni vloga hemen başlayayım dedim. Çünkü tatil öncesindeki son videom olacak bu. Bundan sonraki video için biraz böyle araya mesafe koyabilirim. Çünkü seyahate çıkacağım. İlk başta bir yurt dışı planım olacak. Daha sonra hayırlısıyla inşallah yurt içinde bir seyahat planım olacak. Hayırlısıysa İnşallah böyle güzel güzel yerler göstereceğim size. Ama ne zaman Ankara'ya tekrar döndüğüm zaman anca videoları editleyebilirim. Biraz da ben tatil yapayım. <laughs> İnsanlar şey sanıyor yani böyle sosyal medyayla uğraşınca ya da vlog çeken insanlar hani çok çalışmıyor, hep tatil yapıyormuş gibi algılanıyor ama ben gezilerimde, seyahatlerimde yani toplasanız 24 saatin belki uyuduğum zamanı geçtim. Hani 24 saat çalışma saati olarak düşünün. 24 saatin bildiğiniz 20 saatini çalışarak böyle Instagram'da bir şey üret, YouTube'da bir şeyler üret, işte video çek, onları editle derken mesaimin hepsi böyle işle geçiyor. Kendime hiç vakit ayıramıyorum. O yüzden tatilden dönünce videolarımı yayınlıyorum. O yüzden biraz geç geliyor. Kusuruma bakmayın lütfen. Şimdi ofiste öğle yemeğinde bugün ofisimizde yemek yok. O yüzden ben de Starbucks'tan hemen bir parfe söyledim. Temu'dan o kadar güzel şeyler geldi ki. Normalde ben Temu'dan hiç kıyafet alışverişi yapmamıştım. Ama geçen dedim ki insanlar böyle çok alışveriş yapıyor. Bence güzeldir bu kadar alışveriş yapılıyorsa diye bir bakayım dedim. Örneğin butiklerde falan böyle 2000-3000 lira civarında gördüğüm plaj takımlarının ya da takım kıyafetlerinin, örneğin şort, gömlek gibi takım kıyafetlerin burada Temu'da 400 liraya falan buldum ve de siparişim geldi. Allah'ım o kadar beğendim ki kesinlikle sizlerle paylaşacağım. Eğer tatil planınız bir ay sonra falansa kesin paylaştığım şeyleri satın alın derim. Temu'da sadece sepetiniz işte 1200 lira olabiliyor. 1200 lirayı aşmamanız gerekiyor. Ona göre sipariş veriyorsunuz. Ben iki part sipariş verdim. Özellikle gelen kıyafetler mükemmel olunca hemen farklılarını da sipariş verdim. İnşallah onlar da seyahatime yetişir. Ben şimdi bir güzel kahvaltı yapayım.
Şimdi ofisimizin hemen yanında olan, yani yakınında olan Free Shop X'larca geldim. Şunları beğendim. Bakın fiyatlar o kadar iyi ki 169 lira mesela şu koyu rengine. Bakacağım annem hangisini isterse birini bahçeye birini eve koyarım. Şunun da fiyatı 219 liraymış. Çok güzel. Bu ikisini alacağım. Hatta biri şöyle mi olsa ki? Bu ne kadarmış? 219. Bu da güzel aslında. Bilemedim. Ama sanki şu daha mı iyi? Şu daha güzel duruyor. Şu ikisini alacağım. Şöyle yapay çiçekler de var. Aslında böyle birkaç tane alıp ortaya mı koysam? Çok da sevmem aslında yapay şeyleri de. Neyse. Şöyle seramik tabaklar var. Fiyatları 139 liraymış. Günaydın efendim, günaydınlar. Evin içinde gözlüklü halimle hemen size bir selam veriyorum. Bugün kalıcı ojelerimi yenilemeye gideceğim. Bir tane kaçağımız var. <laughs> Bugün bir eksiyiz. Bakalım ne yaptıracağıma emin olamadım. Yani karar veremedim. Sarı istiyorum, pembe istiyorum. Böyle turuncuya yakın böyle bir havalı renk var ya, pembe turuncu arası bir renk. Öyle bir renk istiyorum. Bir yanımda diyor İlkay böyle tam şu gözlüğün renginde yaptır. Çünkü Simay geçen eline yaptırmış, tertemiz duruyor. Belki öyle yaptırırım, bilmiyorum. Artık sizi de götüreceğim. Birlikte karar veririz, olur mu? Kombin göstereyim hemen şöyle bir aynadan. <laughs> Hemen bir göstereyim. Lacivert şort eteğimi giydim. Hemen Tommy'den bir tişört giydim. Bu tişörtü çok soran oluyor ama söyleyemiyorum yani, illaki vardır çünkü çok klasik bir tişört. Ben bunu Sırbistan'dan almıştım. Niş'ten almıştım ama yani 3 sene olmuştur. <laughs> Ama klasik bir tişört aslında bulunabilir ama herkes bunu soruyor. Daha sonra bu Longchamp çantamı taktım. Bir tane şal taktım. Havalı bir açık renk gözlüğümle uygun fiyatlı olup bu kadar güzel olabilen yani gözlük yoktur sanırım. Şimdi çıkıyorum. Hazırım. Bir minik AVM turu yaptım. Zazazu'ya gelen şeylere bir bakar mısınız? Ay vallahi bayıldım. Çok güzel şeyler gelmiş. Mesela şu bardaklar çok güzel ve ağır bardaklar. 299 liraymış. Vallahi en sevdiğim ev mağazası bura olabilir.
Hazır biraz trafik var. Trafik varken de dedim ki size hemen ojelerimi göstereyim. Gittim, ojelerimi yaptırdım. Özge yeni yerine geçti. Önceden Emek Mahallesi'ndeydi. Kendi yerini açtı. Şimdi onun yerine gittim. Yaşam Kent tarafında yeri. Vallahi tırnak konusunda bayılıyorum. Böyle güzel çalışan, titiz çalışan, güzel iş yapan kişilere, kadınlara bayılıyorum. O yüzden Özge Yaşam Kent'e geldi, ben de geldim. <laughs> Normalde hiç mahallemin dışına çıkmam biliyorsunuz. Vallahi tertemiz yaptı. Bu sefer pembe yaptırdım, şöyle göstereyim. Yani oje ben tertemiz oldum diyor. Ya jeli sürmesi bile o kadar önemli ki. O yüzden seviyorum Özge'nin yaptığı işi. Evet arkadaşlarım, pembe ojelerimle birlikte eve geldim şimdi. Biraz kamerayı şarja takmıştım. Onun dolmasını bekledim. Şimdi birlikte çorba yapacağız. Bugün ne yapacağım? Soğuk çorba yapacağım. Sık yapmaktan sürekli böyle kalanı buzluğa atıyorum. Buğdayım var. Hepsi hazır. Zaten genellikle böyle hazır şeylerle yaptığım için çok pratik oluyor. Hem de iki kase hakkım var. Güzelce doyuyorum. İçinde nohut oluyor, buğdayım oluyor, mısır oluyor, dereotu oluyor. Bir de güzel yoğurt. Mükemmel. Şimdi şöyle salata malzemeleri almıştım. H&M poşetinde. <laughs> File market alışverişi. Burayı denediğim günden beri farklı markalardan nohut, haşlanmış nohut alıyorum. Aslında tatilden döndükten sonra buzluğa haşlayıp koyacağım. Ama şu an pratik olsun diye böyle dışarıdan sipariş veriyorum. En son Yayla'nınkini denemiştim. Yayla'nın nohutunu hiç beğenmedim. Böyle çok diri duruyordu. Güzel değildi. Tat çok güzeldi. Bugün de Harras'ın nohutuyla deneyeceğim. Zaten konserveden yaklaşık 3 kaşık falan alıyorum. Bir de fazla yaparım. Yarına da yeter. Şimdi Getir'den mısırım eksikti. Mısır istedim. Yanında da şöyle kapya biber istedim. Kahvaltıda yumurtayla çok güzel oluyor. Yine aynı Tat'ın mısırını aldım. Bakın hemen göstereyim size. Bitti çorbam. Görüyor musunuz? Ya bu gerçekten çok lezzetli bir şey. Lütfen bunu deneyin. Koyduğum şeyler zaten az ve öz. Böyle pratik. 3 dakikada bir akşam yemeği. Bunlar şimdi 2 kase içebilme hakkım var. Ben hemen yemeğe gidiyorum. Aşırı açım. Günaydın, günaydın. Şu an sabah ilk sizinle konuşuyorum. Ya ilk defa konuşuyorum. İlk sizinle konuşmuyorum, ilk defa konuşuyorum. Saçımı arkadan topladım. Genelde sabah yaptığım ilk şey böyle gidiyorum bir elimi yüzümü yıkıyorum. Saçımı arkadan topluyorum. Daha sonra balkona geliyorum. Şöyle güneş yeni böyle zaten doğmuş oluyor ya. Saat 11'e kadar falan güneş mükemmel oluyor.
Şu anda saat mesela 7'yi 20 geçiyor. Bu saatlerde böyle balkona gelip bir yandan kuşları dinleyip bir yandan böyle güneşin o ilk ışığını almak o kadar böyle iyi geliyor ki bana. O yüzden güne ne kadar erken başlayabilirsem o kadar erken başlamaya çalışıyorum. Artık rutin oluşturdum. Akşamları saat 11.30'da kesin uyumuş oluyorum. En geç 11'de yatağa girmiş oluyorum. 11.30'da uyumuş oluyorum. Hatta daha da erkene çekersem daha iyi olur. Çünkü o saatlerden sonra saat 9.30-10'dan sonrası hani boşa geçen bir zaman gibi geliyor bana. O yüzden böyle gelip sabah şu vakti geçirince her gün diyorum ki akşam biraz daha erken uyuyayım, biraz daha bu zamanı yaşayayım. Çünkü böyle öğleden sonra öğlen olunca o vakit bitiyor ya, o vakti kaçırmak istemiyorum. Bunu size de öneririm lütfen. Böyle vloglarımı izliyorsanız kesinlikle bunları birkaç gün deneyin. Benim demek istediğimi anlayacaksınız. Evet, şimdi kahvaltım hazır. Bu şekilde bir kahvaltı yapacağım. Alt tarafında ekmek üstünde ajvar var. Sadece böyle patlıcan ezmesi gibi bir hazır meze var. Onu da göstereyim size. Bunu diyetisyenim önermişti. Şu markanın ürünü. Çünkü en düşük kaloride olanı buydu. Bence eğer bulabilirseniz marketlerde, ben Yemek Sepeti'nden sipariş vermiştim market kısmından. Ona bakabilirsiniz. Bugünlük kahvaltım bu. Şimdi afiyetle hemen balkona geçip yemek yiyeceğim. Evet, bütün temizliği bitirdim. Benim evde her zaman böyle müzik açıktır ya. <laughs> Hiç kapanmaz müzik. Şimdi valizimi ortaya çıkarttım. Bu büyük boy valiz alacağım. Çünkü yaklaşık 15 günlük bir eşya koymam gerekiyor içine. O yüzden böyle az, öz ve dolu dolu bir valiz yapmam lazım. Şöyle birkaç tane çantamı çıkarttım. Mesela şunun içine hiç kullanmadığım daha bunu kullanırım dedim. Bunların hepsi şöyle dursun gözümün önünde. Mesela bunları götüreyim dedim. Şöyle şallarımı koydum. Bunları kesinlikle alacağım. Biraz böyle çıkartıyorum şimdi. Daha sonra ütülerimi yapacağım. Çamaşırlar şu an kuruyor. Saçımı şu topladığım hale bakın. <laughs> Evdeyken artık saçımı açmıyorum. Direkt şöyle topluyorum yan taraftan, hem fazla dökülmüyor. Saçımı direkt böyle tokayı alıp dümdüz toparladım. Çünkü evdeyken saçım açık olunca çok saç dökülüyor. Aşırı her yer saç oluyor. Biliyorsunuz biraz önce yeri süpürdüm. Yani zaten o saçları görünce her gün sinir olup her gün bütün evi süpürüyorum.
Dün de kanalda konuşmuştuk kanal arkadaşlarımla. Sanırım diyet sürecinde olduğum için ve kilo da verdiğim için böyle saç dökülmem biraz arttı. Çünkü bunu tarakta falan daha çok fark edebiliyorum. O yüzden demir eksikliğinden olabileceğini düşünüp demir takviyesine başladım. Zaten diyetle birlikte demir kullanmak gerekiyor. Tatilden döndüğüm zaman gidip bir detaylıca bütün testlerimi yaptıracağım zaten ama bu süreçte de demir ve C vitaminimi kullanayım istedim. Zaten doğal yollarla inşallah güzel bir D vitamini alacağım ama içten de almak gerekiyor. Sadece güneş enerjisi de artık güneş yetmiyor bence. Aldığım takviyem bu. Favro'nun direkt demir ve C vitamini olan takviyesi. Bu güzel bir ürün. Yani yorumlarını çok beğendim. Kanaldan da paylaştığımda zaten herkes bana İlkay direkt takviye istiyorsan Favro'nun takviyelerini kullan demişlerdi. O yüzden ben de daha önce Beauty'sini kullanmıştım. Çok da beğenmiştim. Bunu kullanmaya başladım. Böyle yemeklerden bir yarım saat, bir saat sonra içiyorum demir ve C vitamini takviyemi. Bunu sizlerle paylaşayım istedim. Şimdi bir kahve yapacağım. Güzel bir kahve içeyim. Hemen güzel bir filtre kahve yapacağım. Şöyle yeni paketimizi açayım. Benim bu kullandığım kağıtlar Tchibo'nun kağıtları. Böyle 80'li olan paket. Gayet pratik oluyor. Bunu hemen koyuyorum. Çıkartıyorum kahveden önce. Kahve içinde en sevdiğim filtre kahve ürünü de bu. Bu file marketlerde satılıyor. Fındık aromalı bir kahve. O kadar güzel ki. Yani lütfen deneyin. Bizim evde Sime'yi aldığımdan beri ikinci paketimiz. Şöyle dolu dolu bir kaşık yeterli olur. Bir tek ben içeceğim zaten. Ya da bu pembe olsun ya. Normalde ben şunu seviyorum filtre kahve için. Zara Home'un bir bardağı. Çok güzel bir seramik. Ama bugün şununla içelim. Tatilde okumak için şöyle bir kitap aldım. Küçük Mucizeler Dükkanı diye. Bu da biraz önce teslim oldu. Hepsi buradan almıştım. Güzel bir kitap gibi. Ben okuyacağım. Tatilde böyle deniz kenarında falan okurum dedim. Şimdi biraz başlayayım. Bir giriş yapayım kitabıma. Hazırlandım, makyajımı yaptım. Instagram'da biraz böyle makyaj yaparken video çektim. Arka tarafım eşya dolu. Bugün eve döndükten sonra şimdi dışarı çıkacağım. Eve döndükten sonra valizimi artık yerleştirmeye başlayacağım. Bugün de işte noterdir, kırtasiyedir, o tarz işlerim var. Onları halledeyim dedim. Hiç pazartesiye bir şey bırakmak istemiyorum. Pazartesi sadece diyetisyen kontrolümü yapacağım. Daha sonra eve geleceğim. Son hazırlıklar zaten salı günü sabaha karşı yolculuğum başlayacak. Bugün şöyle bir hemen bugünkü kombinimi göstereyim.
Bu pantolonu giydim. Aslında normalde şuralardan biraz rahatsız oluyorum hani çıkmasından ama yani neyi gizliyorum ya? Allah Allah, var ki var yani, ne yapayım? Zaten kilo veriyorum, ileride oralarda gider. Şöyle bir şalvar pantolon giydim. Üstüme de bu sırttan bağlamalı, boyun askılı olan body'lerden giydim. Zara'dan almıştım. Bir önceki videomda var bunların kodları. Böyle altıma da bir parmak arası terlik giyerim ve çıkarım. Herkese bahçe evimizden merhaba. Bugün sabah evde video açamadım çünkü uyandığımda böyle hiç hazırlanmadım, bir şey yapmadım. Sadece kahvaltımı yaptım, oturdum bütün gün. Daha sonra bir duş alıp şöyle saçlarımı ördüm. <laughs> Makyaj falan hiçbir şey yapmadım çünkü bütün eşyalarımın hepsini valize topladım. Makyaj malzemelerim, işte kullanacağım herhangi bir şey, kıyafetlerim, her şeyim valizde şu anda. Biz de bahçe evimize geldik. Hemen bir yemek yapacağım. Şöyle biraz mutfağı göstereceğim size. Diğer tarafına ocak takıldı. Onları da göstereyim. Sanırım bu taraftan hiç görmemiştiniz. Size hep şu sağ tarafı gösteriyordum. Ama şimdi karşı tarafı da görebilirsiniz. Hala böyle eksikler var. Onlar da tamamlanacak. İşte şu dolabın bu kısmı, raflar karşı tarafta. Onlar şu sol taraf. İşte bunun üstleri falan. Onlar tamamlanacak. Ama şu an böyle biraz tam yerleşmemiş haliyle göstereyim size. Bu taraf böyle oldu. Buzdolabının olduğu taraf. Yine en üst tarafta şu tarafta gördüğünüz panelle tamamen kapanacak. Şu üst tarafta mesela dolabın üstü de böyle tezgah gibi devam edecek. Ve şu yan tarafta kapanacak. Böyle tezgahımız da çok güzel oldu. Çok beğendim. Çok temiz oluyormuş böyle tezgahı yukarı doğru çıkartmak. Sadece tertemiz bezle sil geç. Hiç duvar kirlenme derdi yok. Böyle oldu. Şöyle göstereyim hemen size. Buraya da geçen gün bir önceki vlogda göstermiştim. Free Shop'tan, Çayyolu Park Caddesi'ndeki Free Shop'tan iki tane tepsi almıştım. Açık renk olanı diğer evde. Koyuyu da buraya getirdim. Çünkü buranın rafları falan böyle ceviz tonunda olacak. Ahşap daha koyu tonlu şeyler olacak. Mesela şunları da hep koyu tonlu almıştım. O yüzden böyle güzel olur diye bunu buraya getirdim. Şöyle yağdanlığı falan hepsini bir önceki vlogda göstermiştim. Şunları yeni almıştım. Böyle çok tatlı oldu. Burada patatesimiz haşlanıyor. O dursun, birazcık tuz atacağım. Kuşların sesleri. <laughs> Burada o kadar güzel kuş sesi var ki mis gibi gerçekten. Şöyle bakın etrafa biraz. Hava çok sıcak. Hiç dışarı çıkılacak gibi değil yani, öyle böyle değil. Şimdi şu tarafı da bir sileceğim. Bugün hiç silmedim. Şuradaki şeyleri oradan almıştım. Burayı bir düzenlerim. Daha sonra bir kahve yaparız. Yemekten önce bir Türk kahvesi içeriz. Ay şuna mum getirecektim ya, unuttum.
Neyse. Artık tatilden döndüğüm zaman getiririm. Şimdi bir tarafta yemek pişiyor. Patates salatamı hazırladım. Bakın hardallı, körili patates salatası o kadar lezzetli oluyor ki bu. Böyle bahçenin yeşillikleri var sadece içinde. Mor soğan, patates, köri, hardal, mis gibi. Çok güzel oldu. Bugün herkes en doğal haliyle Simay vlogda.
Çok yorgunum.
Bugün herkes o kadar yorgun ki. Niye yorgunsun?
Çünkü annem ayağını kırdı.
<laughs> Dün en son kahve çekiyordum birlikte.
Haber vermiş miydim? O kahveden sonra oldu olanlar.
Anlat. Ne oldu?
Saat 10 sularında bir karanlık bir yaz akşamıydı. Saat 10 sularında Hacer adında bir kadın bir anda çığlık çığlığa bağırmaya başladı.
Biz o arada ne yapıyorduk?
Ben o sırada babaannemle telefonda konuşuyordum. Ablam da burada oturuyordu.
Simay tam şuradaydı.
Aynen.
Ben tam şuradaydım.
Evet. Sonra annemden bir çığlık. Ablam koştu. Ben de ablam koştuğu için koştum çünkü o ara algılayamadım. Sonra baktık annem düşmüş merdivenden. Bizim şurada bir merdiven var. Hastaneye gittik. Ambulans çağırdık. Hastaneye gittik. Sonra saat kaçtı geldiğimizde? 12.30-1'e falan geliyordu döndüğümüzde.
Gece 3'e geliyordu.
Aynen.
2'yi geçiyordu.
Ya, o kadar mı ya? O kadar bakmamışım saate.
Hı hı.
Sonra işte gittik geldik. Annemin küçük ufak kırıkları var. <laughs> Ayağı alçıda.
<laughs> Küçük kırıkları.
<laughs> Ufacık kırıkları var alçıda. Ama hanımefendi yatıyor. Biz de onunla ilgileniyoruz.
Yarın hastaneye gideceğiz.
Aynen. Yarın gidip tekrar bir baktıracağız. Ameliyat vesaire gerekli mi? Bir onlar için kontrole girecek. Ama şu an biraz yorgunuz.
Simay bahçe evinde kampa giriyor.
Evet. Ablam 2 gün sonra kaçıyor. Ya insanın annesi ayağını kırmış. Linçler misiniz arkadaşlar?
<laughs> İki gün sonra tatile giden ablam.
İnsan gider mi?
<laughs>
Neyse ablam bir 10 gün dinlensin. Sonra da ablam gelince de ben dinlenirim.
Evet, süreç.
Ama ben işe gideceğim. <laughs> Olsun. Bazen hayat şaşırtır. <laughs>
Ben hala aynı, bakın. Dün saçım nasıl örülüydü, örgülüydü. <laughs> Hala aynı. Sabah gece uyuduğumuzda saat 3 falandı. Uyandığımda da kaçtı? 7.30 falandı büyük ihtimalle. Simayların sesine uyandım zaten. 7.30'da uyandım, yüzümü yıkadım. Ondan sonra başka hiçbir şey yapmadım. Kahvaltı hazırladık. Sonra neler yaptık? Komposto yaptım. Şimdi ben buradayken her şeyi yapayım dedim. En azından vitamin alabileceği <laughs> şeyleri yapayım. Daha sonra Simay halleder. Simay'a tarif ederiz. Simay yapar. Komposto yaptım. Sonra hemen göstereyim size. Şöyle karışık kayısı, erik, işte vişne, böyle bir karışık bir şeyler yaptım. Bunun suyunu içti. Daha sonra hemen şu köşemizde şöyle meyhaneli bir et çorbası var. Şöyle kemik haşladım.
Haşladığım kemiğin böyle ilikli bir kemikti, kocaman bir kemik. Onu haşladım fişler düdüklüde. Daha sonra böyle meyhane hazırladım. İşte 2 yemek kaşığı yoğurt, 1 yemek kaşığı un, bir tane limon, bir tane de yumurtanın sarısıyla. Daha sonra da böyle etin suyuyla onu karıştırıp biraz içine et kattım. İşte tuzunu koydum, karabiberini koydum. Akşam da bunu içer. Hep birlikte içeriz çünkü akşam tekrar başka çorba yaparım yarın için. Öyle az önce bir kahve yaptık. Türk kahvesi içtik hep birlikte. Ben de şimdi oturacağım. Tek boş vaktim şu an. Yani bugün akşama kadar yaptım yaptım. Hemen videolar kısa bile olsa, ne kadar video çıkarsa hepsini editleyeceğim ve pazartesi ya da salı günü yayınlamak için hazırlayacağım. Onun için buraya kadar izlediyseniz çok çok teşekkür ederim. Artık döndüğüm zaman tekrar Ankara'da videoları editleyip sizinle paylaşırım. Bundan sonra gelecek vloglarımız inşallah hayırlısıyla. <laughs> Çünkü yarını gerçekten insanlar bilemiyor. Yani yarın ne olur bilemiyoruz ama hayırlısıyla inşallah kısmetse bundan sonraki gelecek vloglarımız Prag'dan, Kalkan'dan, Kaş'tan vloglarımız gelecek. Ondan sonra da Ankara'da tekrar günlük vloglara devam ederiz. Bu süreçte tabii Instagram'dan beni takip ediyorsanız her gün detaylı bir şekilde zaten görüşüyoruzdur. Büyük ihtimalle ediyorsunuzdur bence. O zaman şimdilik herkese çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Artık bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.